Build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my
Merhaba ciddi olmayan motorcu takipçileri veya takip etmeyenleri. Bugün Japon'a parası yetmeyenler kulübü olarak tekrardan bir motor inceleyeceğiz. Bu seferki motorumuz Hint malı T V S Apache iki yüz. Değişik bir motor, ilginç bir motor. Ben de şimdi şaşırdım. Öğrendiğim bazı bilgiler var. Bunlardan bahsedeceğim. Teknik detaylara çok fazla girmek istemiyorum. Açıklamaya ya da şu videonun şurasına burasına yazacağım. Yine çift A B S'miz mevcut, sürüş modlarımız mevcut dediğim gibi. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle ben şuradan böyle bir ekranı çevireyim. Ekranı çevirdiğimizde arkadaşlar klasik güzel bir ekran var aslında. Kilometremiz kaç lan bu? <laughs> on bir bin değil mi? <laughs> Evet, on bir bin.
Noktadan sonrası metre olarak geçiyor.
Tamam. on bir bin kilometremiz var. Güzel yapılmış. Burada benzin göstergemiz var. Burada average speed yazıyor. Ortalama hızın mı bu da? Ortalama yirmi sekiz kilometre hız ile gidilmiş. Çok e, hızlı kullanılmamış galiba. Şehir içi olduğu için normal. Burada ışıklar var. A B S'nin ışığı var. Boş viteste olduğunu gösteriyor. Burada yanıp söndü. Burada da benzinin azaldığını falan görüyorsun. Motorumuz bir görüntü olarak güzel bence. Zaten Naked'larda şurası da böyle hep kalıplı olur. Güzel olur. Burada da böyle. Ön tarafına bizim arkadaşımız şöyle bir şey yapmış. Böyle kafes gibi. Farların önüne hani demiş bir şekil şukul dursun. Videoda da çıkacak falan. Onun harici aynalar söküldü. Aynalar maalesef ufak bir e, kazadan dolayı mıydı? Aynen, ufak bir kazası vardı. Aynalarda bir sıkıntı var. Onlar komple söktük. Aynalara bakmayacağız bugün. Zaten Naked'larda çok fazla ayna da aranmıyor. Genelde teker yapıyorsunuz, eşkıyalık yapıyorsunuz. Aynaya çok bakmıyorsunuz. O yüzden anlatmıyorum yani, çok önemi yok. Şunu göstermek istiyorum. Benim boyum bir yetmiş üç. Ayaklarım yere tam basıyor mu? Böyle bir durayım sizin karşınızda. Yol tabi tam böyle şeydi. Şuradan buraya doğru biraz yükselme falan var ama bak şu şekilde topuklar birazcık değmiyor. Onu söyleyeyim. Ha, değmesi için ön tarafa şöyle gelirsen yok abi, yine değmiyormuş. Bunun sebebi sele yüksekliği de olabilir, selenin genişliği de olabilir. Tam olarak detayını bilmiyorum. Ben zaten buraya gelirken çok fazla motorun teknik detaylarına bakmadım. Asıl amacım size ilk hissiyatı uyandırmak, ilk hissiyatım nasıl olacak diye göstermek. Ben motoru daha önce de hiç sürmedim. İlk kez sizle beraber şey yapacağız. Bu şekilde mesela tek ayağımın üzerine çok rahat bir şekilde tabanı basabiliyorum. Aynı şekilde buradan da taban basıyor. Yine ekranda göstereceğim arkadaşım da. Senin boy kaçtı?
Benim bir seksen.
bir seksen boyda nasıl durduğunuzu birazdan ekranda gözükecek o da.
Ve burada gördüğünüz gibi hemen telefonumun şarjı geldi. Ne kadar oldu.
Evet.
Buradan istediğimiz şekilde buraya bastığımızda işte başlangıç burası, hedef ekle diyorsunuz mesela, bir neresi olsun.
Market tamam.
Başladıktan sonra yola çıktığınızda burada işte bilmem kaç metre sonra sağa dönün. Mesaj geldiğinde veya arama geldiğinde burada gösteriyor. İşte arama simgesi çıkıyor ya da mesaj kutusu simgesi çıkıyor. Burada e, belirli bir konum seçiyorsunuz. Debriyajı bıraktıktan sonra ora-, orayı ne kadar sürede döndüğünüzü gösteriyor size.
Hı hı.
Bu da gördüğünüz en çok top speed'i gösteriyor.
Top speed. yüz elli dokuz.
Hı hı.
Bence çok güzel. G P S verilerine nasıldır bilmiyoruz tabi ama.
Yani yine, e, navigasyon değerlerine baktım. Hani yüz elli dokuzdayken yüz kırk altı, yüz kırk yedi falan. Buradan M P H'e çekebiliyorsunuz bunu.
Hı hı.
Saati ayarlayabiliyorsunuz. Bluetooth'a bağlamak için buraya giriyorsunuz. Başka da bir şey kalmıyor burada. Mod düğmesi de burası. Bastığınızda yağmur modu,
Evet, rain.
düz yol modu ve sport mod olarak üç modu var.
Aynen. Bu modlarda da zaten sport modundayken A B S hemen devreye girim.
Hemen devreye girmiyor. Daha hızlı hızlanıyor ve, e, kesici olarak on bir bin devre kadar sürüyor.
Standart modda.
Yağmur modunda nereden baksan sekiz bin devirde kesiciye giriyor.
Hı hı.
Çok yavaş yavaşlıyor ve A B S çok hızlı devreye giriyor.
Çok güzel.
Düz yol modundaysa normal bir şehir içinde nasıl, ne kadar hızlanması gerekiyorsa motor o kadar hızlanıyor.
Hı hı.
A B S normal bir şekilde devreye giriyor. dokuz bin ya da on bin devre kadar da kesici şeyi var bunun da.
Marşı da arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Lan vitesteymiş. Evet evet evet.
Kazadan sonra marş almaya başladı. Normalde vitesteyken marş almıyor.
Tamam.
Kazadan sonra yaptıramadım daha.
Tek tuşla şöyle marş aldırabiliyorsunuz. Haydi bakayım başlıyoruz. Çıkış sinyalimizi verdik. Bak. Gösteriyordu, şu an göstermiyor. Navigasyon bağlantısı biz galiba uzaklaşınca gitti ama arkadaşlar burada gözüküyor normalde. Haberiniz olsun. Vallahi hissiyat olarak güzel bence. Hadi bakayım, sıfır yüzümüz.
Uzaklaşıp geldiğim için Bluetooth'a bağlanıp duruyor. Kapatayım istersen.
Kapatabilirsin aynen. Mantıklı. Bak şu an mesela tekrar gösteriyor. Yapmak U dönüş. Yapmak U dönüş. <laughs> Güzel bir Türkçeyle. Evet. Hadi bakalım.
Tamamdır.
Devam edelim hızlanmaya. Yollar da hiç iyi değil ama. Yok lan iyi, iyi, sıkıntı yok. Şöyle iyice kapanmaya çalışıyorum. Son vites beş bu arada. Ben altı sanıyordum. Eksiye yazar bu. Bu bence bir eksi.
Evet arkadaşlar, yol zaten çok rüzgarlı, otobanla değil. O yüzden oluru bu. Şimdi şurada bir fren testimiz olacak. A B S'ler devreye giriyor mu onlara bakacağız. Hemen şurada sarı tabelaya geçer geçmez freni koyacağım. Geldim, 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 geldim. Koydum. Koydum, koydum. Bak hala, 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 hala. Güzel. Onu fark ettim. Onu canlı fark ettim. Lan atmaya çalışıyorum, atmıyor. <laughs> Çok yumuşak böyle bir şekilde kendi kendine devreye girdi. Bana hiçbir şey hissettirmedi A B S devreye girerken. Fren birazcık bir tık böyle bir zayıf kalıyormuş gibi bir hissiyat var. Şimdi arka frenine deneyelim isterseniz şurada ama çok hızlı giderken denemeyelim. Çünkü ben arka frenlere çok güvenmiyorum. seksenle giderken burada tam tabelada burada bastım. Bak bu da arka fren. Evet, A B S'nin devreye girdiğini bana hissettirdi arka fren. Takır tukur etti böyle. Bir şeyler oldu falan böyle. Ama güzel. Güzel yani, o hissiyat çok güzel. O girdiğini falan ayağında böyle tıkır tıkır böyle bir şeyler gıdıklıyor falan ya. Hissediyorsun, hoşuna gidiyor. <laughs> Oğlum ben, ben niye böyle bir adamım ya? Peki onun harici arkadaşlar neyden bahsedebilirim? Konfor olarak bahsedelim. Şu an motorun üzerindeki sele kendi selesi ise şayet çok çok rahat. Bak gerçekten diyorum, kıçım şu an o kadar rahat ediyor ki anlatamam. Hani masaj koltuğuna oturmuş gibi rahatım. Ama en büyük eksi, keşke beş vites değil de altı vites olsaydı. Çünkü ya biliyorsunuz arkadaş, altıncı vites demek her zaman hız demek değildir. Yakıt tüketiminde tasarruf demektir. Daha az titreşim demektir. Ama şöyle bir durum da var. beş vites olmasına rağmen ben böyle son devirlerde giderken çok fazla bir titreşim almadım. Hatta mesela şu an vitesi düşürüyorum. Mesela depoyu da iyice kavradım. Bu depo tarafından falan hiç gelmiyor bu arada. Bak N K'da geliyordu. N K'da biraz geliyordu. Çok değildi ama şuralarda biraz hissettiriyordu. Bunda bir titreşim almıyorsun. Yine bak buralarda falan, ayaklarda, ayak petlerinde yok. Titreşim yok. Hani tek silindir. Evet. Tek silindir makinede genel titreşim olur. Ben en azından şu an bir de yani giydiğim eldiven de spor eldivenim benim. Diğer eldivenimi kaybettim. Yenisini sipariş ettim. Gelene kadar bunu idare ediyorum. Gayet okey. Titreşim konusunda falan hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız bir motor olduğunu söyleyebilirim. Tork olarak derseniz nasıl? Şurada bir deneyelim isterseniz tekrar ama hani böyle on sekiz nokta bir Newton metre ile size böyle çok fazla bir şey katıyor mu, kendinden tekere geliyor mu dersen gelmez. Şöyle bir bakıyorum.
Hızlanması güzel yalnız. Ama tabii şimdi iki yüz C C'den böyle hani gazla tekere gelsin falan olayını bekleyemiyorsunuz. Ben de teker bilmeyen bir adamım. Haberiniz olsun. Bu bir itiraf. Bak şurada bir çukurlu yol var mesela. Bak burayı bana nasıl hissettirecek bakıyorum. Hissiyat yok. Tertemiz abi. Yine bak burada bozuk yollardan gidelim biraz. Ben Naked'larda bu tarifeyi çok seviyorum. Yolun böyle her tarafından gidebiliyorsun. Ya işte şurada çukur varmış, ondan kaçayım. Ya. Tabii kaç. Kaç yani, tekerine de şey yaptırma da, jantını yanma da. Mesela girdiğinde de bir sıkıntı yaşatmıyor bak. Mis gibi giriyorum şu an. Buradan arkadaşlar şimdi Rain modu aldım. Bak Rain modda gördün mü, kesici hızlı kesiyor. Sonra Rain modda A B S'nin devreye girişine falan bakacağız. Az önce A B S çok geç devreye girmişti. Geldin. Bak zaten hızlıca kesiciye girdi ikinci testte, gördün mü? Ve A B S'de hızlı bir şekilde devreye girdi. Şimdi buradan tekrardan sağ yapacağız. Geldik kral. A B S takır tukur devreye giriyor bu sefer. Mod arası bu olay doğruymuş. Evet, bunu da denemiş olduk. Az önce spor moddaydı. Şu an Rain modunda. Rain mod olunca tabi kesiciye falan da çok erken giriyor. Bak tekrardan göstereyim. Gördün mü? Direkt giriyor. Ama mesela şimdi modu değiştiriyorum. Getirelim spor moduna. Şimdi bak şurada bir kesiciye sokalım. Daha fazla. Ve A B S şu an devreye girmiyor. Ben freni sıkmama rağmen hızlı bir şekilde devreye girmiyor. Buradan bunu da denemiş olduk. Onun harici son bir yorum falan var mı düşüneyim ya. Güzel motor. Bakın konfor olarak falan güzel. Bu renkler falan yine çok hoş. Sticker miticker olarak güzel. iki yüz C C şu an fiyatı ne kadar? yüz otuz dokuz bin mi?
Ee, şu an liste fiyatı yüz otuz dokuz bin lira falan. Hatta şu an taksitle yüz altmış bin lirayı buluyor.
Maşallah. Sen satıyor musun bunu?
Ben şu an düşünmüyorum ama yazın satmayı düşünüyorum.
Motor arkadaşlar tertemiz. Hani yazın bu videoyu izlerseniz belki bu motor da ilanlıdır. Ben Instagram adresini yorumlara koyacağım zaten Mehmet Baran'ın. Oradan ona da ulaşabilirsiniz veya sormak istediğiniz bir soru varsa yine Instagram'dan kendisine ulaşabilirsiniz. Ayrıca onun da motovlog kanalı var. Çok popüler bir videosu var bu aralar. <laughs> Arif abiye fotoğraf vermiş. Çok güzel bir tepkisi var. O Reels'ta zaten ünlendi o da. Şöyle son kez de motoru bir göstereyim. Seleler konfor sele mi, kendi selesi mi?
Kendi selesi.
Çok güzel. Ondan da bahsedeceğim. Bak buradan da artı selemiz de çok yumuşak. Motor arkadaşlar konfor monfor her şey var.
Tamam biraz ben hemen geleceğim.
Güzel. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Seviliyorsunuz. Ciddi olmayan motorcu sizleri seviyor. Görüşmek üzere. Bay bay.